Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Yeni sistemle RP sistemi tamamen değişti. Bir günde görevleri yaparak 50 RP yapabiliyorsunuz. Haftalık mücadele RP görevleri var. Bir de sezon mücadelesi RP görevleri var. Bu görevleri yaptığınızda bir günde tam 50 RP yapabiliyorsunuz. Hatta 50 RP geçebiliyorsunuz. Hepinize kolay gelsin. Yeni sistemle RP sistemi tamamen değişti. Bir günde görevleri yaparak 50 RP yapabiliyorsunuz. Haftalık mücadele RP görevleri var. Bir de sezon mücadelesi RP görevleri var. Bu görevleri yaptığınızda bir günde tam 50 RP yapabiliyorsunuz. Hatta 50 RP geçebiliyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.